Derbi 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 derbi.
Son karardan hepinize merhabalar. Sevgili seyirciler, Fırat Aydınus'la birlikte karşınızdayız. Ankaragücü Galatasaray mücadelesi 3-0'lık Galatasaray üstünlüğüyle sona erdi. Bu maçın hem genel değerlendirmesini hem de tartışmalı pozisyonlarını masaya yatıracağız. Hocamızın yorumlarıyla birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba.
Dilerseniz bir Süper Lig'de şu ana kadar oynanan maçlarda alınan sonuçları hatırlatalım. Ardından puan durumuna bakalım. Sonra Ankaragücü Galatasaray maçına odaklanalım detaylı bir şekilde. Şu ana kadar Trendyol Süper Lig'de 26. hafta itibariyle alınan toplu sonuçlar bu şekilde. Bugün Alanyaspor Adana Demirspor maçı 3-3 beraberlikle sonuçlandı. Çok heyecanlı bir karşılaşmaydı. Gaziantep Futbol Kulübü Samsunspor maçı 1-1 berabere bitti. Thomas Meunier bu maçta da asist yaptı. Trabzonspor Pendikspor'u deplasmanda 2-0 yendi ve Galatasaray'da başkent deplasmanında Ankaragücü'nü 3-0 mağlup etti. Pazartesi günü Başakşehir Kayserispor ve Beşiktaş Konyaspor maçlarıyla haftayı tamamlayacağız. Puan durumu nasıl şekillendi bu sonuçlar sonrasında? Galatasaray tekrar liderlik koltuğunda 69 puan. Fenerbahçe kazanmıştı Rize'de 67 puanla ikinci sırada. Trabzonspor 43 puan 3, Beşiktaş bir maç eksiğiyle 40 puanla 4. sırada ve Kasımpaşa'da şu anda 5. sırada. Düşme hattına bakalım. İstanbulspor 12 puanla ligin dibinde. Konyaspor, Pendikspor, Gaziantep Futbol Kulübü şu anda düşme hattının içerisinde. Karagümrük, Alanya, Kayseri, Hatay, Ankaragücü, hatta Samsunspor bile o stresi şu anda yaşayan takımlardan. Peki Ankaragücü Galatasaray maçının detaylarına geçelim sevgili seyirciler. Galatasaray başkentte çok hızlı başladığı mücadeleyi 3-0 beklediğinden belki de rahat bir şekilde diyebileceğimiz bir sonuçla kazanmayı başardı. 13. dakika Sparta Prag maçında da fileleri bulmuştu. Kerem Demirbay'ın kafa vuruşu Galatasaray 1-0 öne geçti. Bu golden bir dakika sonra bu kez Davinson Sanchez Galatasaray adına farkı 2'ye çıkarttı. 39'da kazanılan penaltıyı Mauro Icardi gole dönüştürdü ve Galatasaray Sparta Prag maçı sonrası ve Prag deplasmanı öncesi Ankara deplasmanında da 3 puanı 3 golle aldı. Maçın hakemi Ali Şansalan'dı. VAR'da da Mustafa Öğretmenoğlu vardı. Sevgili seyirciler, pozisyonlara geçeceğiz ama hocam beklediğinden daha kolay kazandı diyebilir miyiz Galatasaray için bu maç özelinde?
Ya şöyle bir hafta boyunca bir zemin polemiği yapıldı. Özellikle işte Ankaragücü ve haftalar sonra taraftarının dönecek olması, tribünlerdeki 45 saniyede biletler tükenmiş. Teknik adam Emre Belözoğlu, Ankaragücü oyuncuları, Galatasaray'ın Avrupa'daki maçından birkaç gün sonra bu maçı oynayacak olması. Bunlar farklı beklentilere tabii sevk etti doğal olarak. Hem skor olarak hem oyun olarak bugün itibariyle. Fakat Galatasaray'da Öyle enteresan ki işte sanki yıllardır Kön sol bekte oynuyor. Keza o sağ bekte Joker Barış hep mevkisi oradaymış gibi. Benim bildiğim 10 numara denilen veya işte eski tabirle gizli santrafor, böyle serbest mevkisi olmayan oyuncu tipleri vardı. Galatasaray'da bugün o tip Sanchez'ti. Yani Sanchez'i stoperde, santraforda, köşe gönderin orada rakibin, yardımcı hakemin önünde 45. dakikada 3-0'dan sonra rakibe basarken, ikinci yarının başında 50. dakikada sağ açıkta, bir dakika sonra ceza sahasından kafayla top çıkartırken Kerem Demirbay ilk yarının iyilerindendi. Özellikle Galatasaray 2 dakikada Samsun maçındaki gibi golleri atıp rolantiye geçmekten ziyade attıkça saldırdı, attıkça bastırdı. Penaltı golü de 3. golü buldu. İlk yarı itibariyle bir futbol resitali vererek istediğini aldı. İkinci yarı Emre Hoca skor bulmak için 3 değişiklik birden yaptı. İlk yarıya oranla Ankaragücü biraz daha rakip sahada gözüktü. Galatasaray vitesi küçülterek yine ikinci yarının hakimiydi. Gol aradı fakat işte 3 gol yetti. 3 puanı ilk yarı itibariyle aldı.
Hocam yeni transfer Derrick Köhn 7 tane ikili mücadele kazanmış ve bu maçta sarı kırmızılı formayla en fazla ikili mücadele kazanan futbolcu olmuş. 65 kez topla buluşmuş. 7 ikili mücadele, 5 sahipsiz top kazanma ve 2 de faule maruz kalmış Opta istatistikleri. İlk maçında Köhn, siz de bahsettiniz.
Sarı kart da gördü.
Evet, yani hep fiziksel yoğunluğun içerisinde.
Hem ileride hem geride. Yani hani tabii bu ilk maç çok genel anlamda bir futbolcu profilini çizmek açısından yeterli değil ama en azından bir kumaş olarak ve sezon başından beri özellikle işte Türkiye Ligi'nde Okan Hoca'nın en büyük sorunlardan birine çözüm bulundu diye düşünüyorum. Bu mevkiyle. Geçici ama yine de başarılı çözümler bulan Okan Hoca Avrupa maçlarında oynatamayacak maalesef.
Evet.
Ama Türkiye'de bu problemden arındılar şu anda en azından. Onu söyleyebiliriz.
Hocam bir dikkat çeken veri de Muslera ile alakalı. Bu sezon %81 kurtarış yüzdesine ulaşmış Fernando Muslera ki bu maçta da önemli müdahaleleri var. Yani Galatasaray skoru erken aldı ama Sparta Prag maçında yaptığı kurtarışlar hala akıllarda. Bir Fernando Muslera gerçeği de yine son iki maçtır özellikle fazlasıyla kendini belli ediyor.
O iki taraftan bakıyor. Tabii Muslera'nın buradaki başarısıyla birlikte bu kurtarış sayıları eğer hakikaten belli bir orandan fazlaysa bu da bazı handikap yaratır Galatasaray için yani. Bir handikap, yani bir de o yönden bakmak lazım anlamında.
Pozisyon olması anlamında. Peki hocam,
Gerçi bugün ilk yarı itibariyle öyle bir Alisov'un işte offside olan pozisyonu haricinde ilk yarı öyle bir yok, ikinci yarıda hani gözüktü ceza sahası içerisinde ama Ankaragücü öyle yani şu golü de kaçırdı, nasıl kaçırdı diyeceğimiz bir pozisyonu var mı?
bir çaprazdan bir şut vardı orada Muslera'nın çıkarttığı, evet.
Ya bir yavaş giden bir şut vardı, evet. Yani öyle yok. Keza bugün mesela öyle bir hani bu %81'lik oranın içerisine katacağımız bir kurtarışı yok herhalde.
3 isabetli şutu var zaten Ankaragücü'nün maç boyunca. Bir istatistiklere de bakalım, sonrası pozisyonlara geçelim. Maça dair bugün çarpıcı noktalardan birisi de kornerler.
Neyin istatistikleri bu?
Ankaragücü Galatasaray maçının istatistikleri hocam.
Ha, sen mi aldın bunu?
16 korner. Evet hocam, bir hani Galatasaray bu sezon en fazla korner kullanan takım oldu bir maçta. O da dikkat çekici, 16 korner. Rakip ceza sahası topla buluşma 44'te 12, genel hatlarıyla 27 şut 11 isabette Galatasaray adına %60 topa sahip olmayla çok.
Ne rakip ceza sahasında topla buluşma kaç dedin?
44'e 12.
Nerede yazıyor?
En alt.
Ha, aynı altta.
Aha, RCS.
İlk yarı zaten belli. Ya bunun yarısı kadar hemen hemen bir 19 kere 20 kere 9 korner kullandı. Hani böyle abi yani tabi klasik bir laf var ya, fişi ilk yarı çekti zaten Galatasaray.
Pozisyonlara geçelim isterseniz hocam. Bu maçta çok fazla pozisyonumuz yok. 11. dakikayla başlayalım. Burada Ali Sov'un topu ağlara gönderdi ama offside gerekçesiyle geçerli kazanmayan anı. Yukarıda da zaten biz şu anda izliyoruz. VAR animasyonunu.
Bu pozisyonda aslında çok zor bir pozisyon bu bir yardımcı hakem için. Çünkü şeklen yardımcı hakemin yakın olan bir Ankaragücü futbolcu var offside'da. Ama o bırakıp top Alisov'a doğru gidince sanki Alisov geriden çıkmış gibi izlenim yarattı ilk etapta ki golden sonra zaten offside bayrağını kaldırdı Serkan Ok. Emre Belözoğlu'nun da itirazı o yöndeydi. Yani geriden çıkmış gibi. Herkes öyle zannetti. Doğal olarak Emre Hoca da o itirazı yaptı. Burada güzel ve iyi olan şey VAR'a bırakmadan bu pozisyonu Serkan Ok'un bayrağıyla offside tespiti yapması. İşte beklenen bu. Böyle zor pozisyonlarda bile VAR'a bırakmadan bir yardımcı hakemin çözmesi başarılı.
Peki hocam 39. dakika Kazımcan.
Yani şimdi ilk defa bu kadar ben bir daha o yarı otomatik olsaydın animasyonunu getirir misiniz?
Buyurun hocam ekranlarda.
Yok. Çizgi yukarıda var. Fotoğraf olarak koyduğumuzda çizginin kalın hali var bir tane. Hep bak biz yukarıda görüyoruz şimdi. Aşağıda ince.
Evet.
İlk defa animasyonda kalın çizgi çizilmiş halini gördüm ben. Yani bu niye? Bak şimdi bilmiyorum.
Yeni mi eklendi hocam acaba?
Bak hep aşağıda biz fotoğrafta verdiğimiz var ya.
Evet, evet.
Eğer arkadaşlar onun da anlık fotoğrafını verebilirse ne demek istediğimiz anlaşılsın. Yapabiliyorlarsa tabii.
Çizgi önce ince sonra kalınlaşıyor animasyonda.
Yani hep bugüne kadar ince.
Evet.
Çünkü hani bu kalınlaşması çünkü bazen hani milimlik, santimlik olaylar oluyor. Böyle bir kalın çizgi çizdiğinde sorun yaratır bu.
Evet, sanki ama hocam o ince sınırdan geriye doğru, yani beyaz oyuncuya doğru sanki kalınlaşıyor ama tabii bir yeni bir durum.
Yani bu anlık bir durum bence. Yani bu çünkü hep şu bizim verdiğimiz fotoğraftaki gibi bugüne kadar animasyon verildi.
Animasyonda bir hata mı oldu acaba diye de insan düşünmüyor değil. Yani bilinçli mi yoksa orada bir...
Yok yok, bilinçli değil. Yani mesela o son sınır futbolcunun yine alttaki çizgi var ya, o kalın çizginde son sınırı zaten o çizgi.
Evet. Orası.
Ama öncesinde onu çizmek hani kafaları karıştırır. Bu anlık bir şey olmuş herhalde, bilmiyorum ama enteresan geldi bana. Tabii şimdi hazırlayabiliyor mu arkadaşlar?
Verebiliyor muyuz? Ama şu anda hazırlanıyormuş hocam.
Çizginin kalın halini.
Onu ekranlara hazır olduğunda getirelim. Aslında tekrar hatırlatırız bu konuyu hocam isterseniz. Ama yani şu anda bakılıyor ona. Yani bu animasyonun devamında o ince çizgi kalın bir şekilde gözüküyor.
Evet, sonra ince olarak veriliyor. Herhalde anlık bir şey. Çünkü çok bu olaylar manuel olaylar olmadığı için bu çizgilerin durumu da o ilginç geldi bana. Arkadaşlar hazırladığında veririz, gösteririz, bu deriz en azından. Hatta yarı yarıya verir arkadaşlar.
Geldi hocam işte buyurun. Kalın hali bu.
Ve yarı yarıya verir hazırladığını diyecektim de bak bu da kalın hali mesela.
Evet. Yani animasyonda bu şekilde bitti. Önce ince başladı sonra bu şekilde bitti.
Evet. Yani bugüne kadar hep ince verildi. Hiç bu şekilde verildiğini gördün mü?
Evet. Yok, hatırlamıyorum hocam.
Hep yani tek çizgi, incecik bir çizgiydi. O dikkatimi çekti. Onu ben söyleyeyim dedim. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Bakın komple ayakkabıyı kapatıyor aşağıdaki Ankara Galatasaraylı oyuncunun.
Tabii. Tabii.
Peki. 39. dakika hocam Galatasaray'ın kazandığı penaltı Kazımcan Karataş pozisyon içerisinde Ankara Gücü'nde. Burada pozisyon tabii de
Şimdi önce penaltıdan bahsedeyim.
Başlangıcı var.
Penaltıyı bir konuşalım.
Tamam.
Arkadaşların hani biz fotoğraflarla verdiğimiz için önceliği anlamında söyledim ben bunu. Arkadaşlar önce bir penaltıdan yola çıkacağımız için işte onu değil penaltıdan yola çıkacağımız için.
En son penaltı anıyla başlayacağız. Fotoğraf olarak sonraki fotoğraflar yani. Bunu daha sonra değerlendireceğiz.
Duyuyor değil mi arkadaşlar? Beni.
Duyuyor hocam.
Evet.
Şimdi bu Mertens Kazımcan mücadelesi hocam.
Şimdi bu pozisyonda Ali Şansalan'ın pozisyona mesafesi ve açısı itibariyle mükemmel bir yerde. Hareketli olması bir dezavantaj ama hem açı olarak hem mesafe olarak çok iyi bir yerde olduğu için VAR'a bırakmadan penaltıyı veriyor. Doğru bir karar. Dolayısıyla bu penaltıyı verdiği yer itibariyle de zaten hani başarısına katkı yapacak bir nokta, onu söylemek istiyorum. Ayrıca VAR'a bırakmadan vermesi de güzel. Şimdi bunun öncesinde yaşanan, yani Galatasaray atağı olmadan önce yaşanan bir durum var. Sen şimdi bunu izah edersen ben de bunun üzerine, çünkü bu sosyal medyada da konuşuldu. Atak başlangıç fazı anlamında. Bir de yayına gelirken de hani belli bir kopuklukla geldiği için kafalarda soru işareti yaratmasın. Dolayısıyla sen onu anlat istiyorsan ben ona göre yorumu yapayım.
Tamam hocam. Şimdi pozisyonun başlangıcında orada Efkan'la Mertens arasında bir pozisyon golden sonra ekranlara geldi tekrar olarak. O pozisyonun devamını hocam siz değerlendirin. Çünkü o pozisyondan sonra top Ankaragücü takımında kaldı. Ardından bir top kaybı, Kerem topu kazandı ve hücuma kalktı.
Şimdi işte o yorumlayacağım yer orasıydı.
Aynen.
Ben Mertens'le Efkan'ın arasındaki pozisyon tam da ondan sonraki olayı ben hani neden atak başlangıç fazla olmayacak diye yorumlayacaktım. Sen de güzel orayı söyledin. Bu müdahale olduktan sonra faul veya değil ki faul. Top tekrardan Ankaragücü futbolcuda kalıyor ve Ankaragücü futbolcu hakim olduğu topa, kontrolündeki topu bilerek, isteyerek oynuyor ve istediği yere atıyor. Fakat yanlış bir
Resmi başa alalım arkadaşlar.
ve hatalı bir pas verip kaptırıyor.
Dolayısıyla buradan sonra Galatasaray'ın atağı başlıyor.
Evet.
Bu yüzden atak başlangıç fazı olarak kabul edilmez. Eğer Efkan'a ilk Mertens yaptıktan sonra müdahaleyi faul olarak nitelendirilse, o andan itibaren Galatasaray topu kapıp atağa kalksa veya o futbolcu kontrolü altına almadan top ondan sekse, isteyerek oynayamasa başka değerlendirilirdi. Dolayısıyla burada en son oynayan Ankaragücü futbolcunun hakimiyetinde ve kontrolünde olan bir topu kendi yanlış tercihi yüzünden oynaması atak başlangıç fazını ortadan kaldırıyor.
Bu resimde de hocam işte o pas hatasının yapıldığı an, ondan sonra Kerem Aktürkoğlu araya giriyor ve Galatasaray'ın atağı başlıyor.
Aynen. Aynen. Ha, pozisyon faul mü? Faul ama atak başlangıç fazı olarak kabul edilecek bir pozisyon değil.
Peki. Köln'ün sarı kart gördüğü pozisyon hocam. Morutan'la mücadelesi. İkinci yarıdayız. Derrick Köhn Galatasaray'ın yeni transferi burada yaptığı hareket sonrası sarı kart gördü.
Doğru bir karar.
Pozisyon bu.
Doğru bir karar. Arkadan kontrolsüz bir hareket. Topla alakası yok. Faul ve sarı kart. Doğru.
Peki hocam 66. dakika burada Icardi'nin fileleri bulduğu pozisyon ama pozisyon öncesinde yaşananlar, orada Köhn ve Kitsiou arasındaki mücadele, sözü size bırakayım.
Şimdi burada daha da ileriye gittiğimizde Köhn sol eliyle ve sağ eliyle Kitsiou'ya karşı bir müdahalede bulunuyor. Önce sol eliyle tutuyor, sağ eliyle de belinden tutuyor. Hatırlıyor musun? Biz burada penaltı demiştik. Icardi'ye yapılan bir pozisyon vardı. Hem sol eliyle kolundan hem sağ eliyle omuzundan tutarak iki elle birden. Ona benzer sol eliyle omuzundan sağ eliyle de belinden. Çizgiye inene kadar da sol eli ne kadar vücuttan kalksa da sağ eli hala o eylemi devam ettiriyor. Buradan sonra topa da sahip oluyor. Hakemin çok güzel bir teknik olarak uygulaması var. Pozisyonu kafasında yazıyor aslında ve sonuçlanmasını bekliyor. Pozisyonda gol olarak sonuçlanıp sonra faulü çalıyor. Yani varı taca atmıyor. Ona bir şans deniyor. Ne olur ne olmaz. Belki ben yanlış bir yorum ve hatalı bir görmüş olabilirim diye. Ama hem uygulaması itibariyle hem verdiği kararın faul olup bunun tespiti itibariyle tebrik ediyorum Ali Şansalan'ı.
Doğru karar diye yorumladı hocamız. Burada ağlara giden top gol değeri kazanmadı. Köhn'ün öncesinde yaptığı faul gerekçesiyle. Hocam 80. dakika Kitsiou'nun sarı kart gördüğü pozisyon.
Icardi ile olan pozisyonu. Burada Icardi yerde.
Kisiyor burada sınıra gelmiş. Yani ilk sarı kartı gördükten sonra koşarak geliyor üzerine. Yani bu ikinci sarı kart için bir sınır aslında. Hatta bunun daha abartısı için dün mesela söyledik ya, Akintola mıydı?
Evet. Akintolay'dı hocam.
Hem net bir sarı kartlık yapıyor hem de o kadar hani hakeme karşı itiraz ve protestosu yüksek derecede ki iki sarı kartla kırmızı kart görmesi gerekiyor. Buradaki şu itiraz hani sınırda kalmış. Hani mesafe biraz daha koşsa ve itirazını devam ettirse kabul edeceğim, niye göstermedin diyeceğim. Şimdi burada da kart değil diyor ama şunu söyleyeyim. Sen bu pozisyonda yukarıda biz izliyoruz. Icardi çalımını attıktan sonra ayağınla bir şey yapmıyorsun. Ama o kalçanı çıkartman senin onun geçişini engelliyor. Sen bak duruyorsun ve yukarı izliyor musun?
İzliyorum hocam.
Kolunla ve kalçanla burada Icardi'ye karşı müdahaleyi onunla yapıyorsun. Hakem top geçtikten sonra yaptığımı müdahale nedeniyle sarı kartı veriyor. Ben burada hani sarı kartı niye verdin demem. Hani vermese de kabul ederdim. Ama burada bu itirazı yapacak kadar da masum değilsin. Yani o sarı kartı görme anlamında veya müdahale anlamında. Yani hiçbir şey yaptım, yapmadım diyemezsin burada.
Peki hocam, pozisyonlarımız bitti. Genel olarak Ali Şansalan ve ekibinin performansını istiyorsanız bir değerlendirelim.
Şimdi bununla birlikte şunu söyleyeyim sevgili Müjdat. İşte birinci dakikada bir Kerem'e ceza sahası önünde faul yapıldı. Evet faul ama pozisyon öyle bir devam etti ki en sonunda Galatasaray bir şut attı ve avantajını kullandı. 6. dakikada Tete'nin bir şutu var. Korner verildi. Orada bir hani elle müdahale var yok ama el doğal konumda. Akıllarda kalmasın diye.
Evet.
10. dakikada Mertens'in bir penaltı bekliyor. Orada herhangi bir penaltılık müdahale yok. Bir de Barış'ın bir pozisyonu var sağdan inerken Ankara Gücü'yle hamleyi öne doğru yapıyor. Ankara Gücü'nün bir teması var. Barış sağa doğru top kaçınca oraya doğru yönelirken düşüyor. Tekrar zaten toparlıyor. Hani herhangi bir şey de hakemlerden beklemiyor zaten. Orada bir faul olarak nitelendirecek ki olsa da zaten hani bariz gol şansı falan yok. Topun yönü ve konum itibariyle. Bunlar da hani akıllarda kalmasın diye söyleyelim. Genel anlamda Ali Şansalan'ın maçı kontrolü, iletişimi, futbolculara yaklaşımı, Birkaç tane faul olması gerekirken işte Mertens'e bir yapıldı böyle bir boynundan çekilme. Sonra bir Serkan Ok'un önünde birkaç tane daha böyle hani faul vermesi gereken birkaç tanesinin haricinde faul ve yani teknik ve disiplin cezalarındaki başarı oranı yüksekti. Bu işte penaltı değerlendirmesi, penaltı olan mesafesinin yakınlığı, açısı, Icardi'nin attığı golden önceki uygulaması ve faul olarak değerlendirmesi başarılıydı. Bu maçı gerçekten iyi ve başarılı yönetti. Şimdi Fenerbahçe ve Galatasaray maçlarında bu tip yönetimler gerçekten çok önemli. Çünkü artık sezon sonuna doğru bu şampiyonluk yolundaki maçların hakemler tarafından yönetilmesi, stresi yüksek, zorluk derecesi yüksek maçlar olacak. İnan yani hissiyatıma dayanarak söylüyorum. Çoğu hakem de bu iki takımın maçını hani bu stresten dolayı hani bazı şeyleri yaşamak için pek almak istemiyorlardır. Dolayısıyla alanların da atananların da yapay zeka tarafından 3 hakemden biri olarak en son MHK atıyor. Bu tür başarılı maçları çıkarması memnun ediyor kamuoyunu. O yüzden tebrik ediyorum ben Ali Şansalan'ı.
Peki Ankaragücü Galatasaray mücadelesine dair de hocam genel hatlarıyla pozisyonları değerlendirdik. Ali Şansalan ve ekibinin kararlarını da değerlendirdiniz. Bir reklam arası rica edelim. Ara sonrası son karar tüm hızıyla devam edecek. Son kararın artık sonuna geliyoruz hocam.
Ben bir şey soracağım.
Ağzınıza sağlık. Buyurun hocam.
Müsaade edersen. Saat 1.30'da ben Alanya Adana Demirspor maçı seyrettim. Çok güzel bir maçtı.
Evet hocam, çok aksiyon.
Çok heyecanlı bir maçtı. Gollü bir maçtı. 2 penaltı var. Bahattin Şimşek'in çok başarılı bir yönetimi var. 2.30'da Lazio Bologna maçına dönecektim. Sen anlatıyorsun diye. Fakat Alanya Adana Demirspor maçının heyecanı, gollü olması, hareketli olması bir türlü döndüremedi o maça. O maçı da sen anlattın. Nasıldı?
Hocam Bologna'nın attığı golde muazzam bir avantaj uygulaması vardı. Bir de bugün sizin övdüğünüz yardımcı hakem Serkan Ok'un çözdüğü pozisyonun bir benzeri. Kaleci topu kaybetti. Ardından işte Bolonyalı oyuncu hamle yaptığında uzak noktadaki oyuncu aktif alanda değil ama offside pozisyonunda, yardımcı hakem ona bayrağı kaldırdı. Ve o pozisyon VAR'da incelendikten sonra çözüldü. Aslında burada Serkan Hoca'nın hani çözdü dediğiniz pozisyonun benzeri orada yaşandı ama onlar çözemedi.
Hı. Evet.
VAR'dan verildi.
O gibi pozisyonları bazen işte yakalayamıyoruz aynı anda maç olunca. Hani Aynı zamanda eğitim anlamında aslında sen onları bize söylesen getirebilirsek buralara izin alıp getirelim, yani güzel olur.
Evet hocam. Tamam hocam.
Sen bizden daha çok şahit olursun bu pozisyonları aslında.
Hocam sizin açtığınız yoldan bizim de aklımızda şablon olarak beliriyor sadece.
Ya estağfurullah. En azından ama farklı bakış açılarla bakıp değerlendirme anlamında hani hangisinin daha eğitime yönelik bilgilendirme olup olmayacağına şu anda daha iyi karar veriyorsundur. Kaldı ki işte VAR'ın yayınlanacak olması ses ve görüntü olarak eğitime yönelik İFAB karar veriyor. O yüzden sadece monitördekileri gittiğinde hakem kabul ediyor. Şimdi pazartesi yarınki maçlardan sonra salı günü herkes merakla teatral böyle yani bir tiyatro sahnesindeki yani Allah'ım ya bak
Büyük bir heyecanla bekleyeceğiz hocam. Biz de programlarımızda bu ilk yansımaları büyük bir merakla izleyicilerimize yansıtacağız hocam.
yapmayın, yapmayın, yapmayın. Bunu bak bir şey söyleyeceğim. Bunu yapmak zorunda değil hep federasyon. Yani bu şey değil. İFAB yapın diye verilmiş bir talimat değil. Hani İspanya yapıyor. İspanya yaparken de ne olduğunu biliyor musun bir maçta? Monitöre çağırıyor hakemi, VAR hakemi. Diyor ki ciddi faullü bir oyunda. Bak diyor futbolcu diyor ayağı dik uzaktan tabanıyla gelip diye izah ediyor. Yani bir destek amacında. Dönüyor pozisyonda hakem kararını veriyor. Maçtan sonra VAR hakemi böyle bir açıklama paralelinde hakemi manipüle ediliyor diye mahkemeye veriliyor.
Tamam hocam.
Ya bak daha dur, bak daha dur.
Zaten kaosumuz azmış gibi.
Önce şimdi bir iki ya şimdi şeffaflık da hani bu buradaki şeffaflıkla çağrılmayan noktadaki şeffaflık mesela ikisi de aynı. Farklı değil. Mesela Fenerbahçe'nin beklediği o Muammer'in kartında en azından şu biz biliyoruz bunu. Kamuoyu bilmiyor. Şimdi diyorlar ki açıklasınlar mesela. VAR'a çağrılmadı. Ama kırmızı diyor herkes. Ben de yakınım ona. Ama şunu bilmiyorlar. Mesela VAR'ın hakemi çağıracak açısı, görüntüsü, yakınlığı, netliği kanıt olarak sunabileceği, o da belki hissiyatla onu söylüyor olabilir ama net bir kanıt sunamıyor. Dolayısıyla mesela insanlar niye çağırmadı diyor. İşte bundan dolayı çağırmadığını kişilere anlatmak da bir eğitimdir. Sadece olanla değil, olmayanla da İFAB'ın istediği amaç sonuca ulaşabilir.
Ve şeffaflık.
Ya artık bu şeffaflık mı yoksa federasyon başkanının hakemler üzerinden 2 yıldır giderek bazı şeyleri hani ikinci plana atma düşüncesi mi? Çünkü biliyorsun ihaleler, zeminler bir anda bunlarken asıl konular. Abi baktık yabancı gözlemci, var kayıtların açıklanması. Bir anda bak gündemi oldu. Hani futbolun asıl gündemi bunlar mı? Yoksa ihale ve zemin olayları mı? Sence? Bilmiyor musun?
Haklısınız hocam diyorum.
Yok, bilmiyor musun?
Yo, asıl problemin ne olduğu zaten dün Rize'deki zeminde belliydi.
Ha. Yani Rize burası ki 10 günde mesela yapılmış ama bak aynı zararı.
Burada bir 10 gündür bir çalışma var.
Şimdi o 10 günlük süreçteki yapılan iyileştirme bugün yine bir deformasyona uğramıştır. Şimdi bundan sonra da maç olacak orada. O takımlar için de yazık değil mi?
Bu zemin sorunu neyse zaten yıllardır bir türlü çözülemedi. Hocam ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Emeği geçen tüm arkadaşlarım adına hepinize mutlu günler diliyorum efendim. Hoşçakalın.
Derbi, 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 derbi.